Sizlere böyle bir adı Can Kankam. Bununla Brookhaven'da buluştuk ve şu an ormanda 99 gece oynuyoruz. Şimdi şuna başladık diyelim. Başladım diyelim. Dostlar, bu arada şey aa, şuna bak. Şimdi biz şöyle yemek diyelim bir tane. Yemek bastım diyelim. Şimdi odun keseceğim. Lan sen nereye git lan. Lan bu beni rahat bırakmayacak. Belli lan. Belli ki bu beni rahatsız etmeyecek. Şuraya biraz. Lan bir git. Var lan bu adam. Ben harita. Harita. Bana ne olur harita. Ben sandık bulacağım kardeşim. Sandık. Hadi ben bay bay. Orada bir tane sandık varmış. Ben ona taraf gideyim bir. Lan burası neresi? Neyse şurada. Şurada. Lan buradan bir sesler geliyor. Hah, hah, sandık sandık sandık. Ne olur iyi bir şey çıksın. İyi balta çıksa. Yes! İyi çuval. Ya da al. Ala bastım ve artık iyi çuvalım var. Ben buradan kasılacağım arkadaşlar. Dostlar, hala ona kanalımın adını söylemedim. İlerleyen videolarda eğer başka oyunlar, arkadaşlar yorumlara hangi oyunları oynayarız lan konuşamıyorum. Ben seni burada mı geldin? Ben seni öldürme. Aa, öleceğim, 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 öleceğim. Vallahi billahi öleceğim. Vallahi billahi öleceğim. Öleceğim. Lan git. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim. Ye lan. Yemek ye. Oh, ölecektim ha. Şöyle sen de öldür. Hayır gitme, gitme. Gitme, gitme. Kral gitme, gitme. Hadi. Lan çıkmadı. Neyse bize <laughs> yedim lan.
Şuraya koy. Yamuk. Abi git. Hop hop. Gel lan gel. Zoruyorum seni gel. Neredesin kardeşim? Buradasın. Oğlum orada ne geziyorsun lan sen? Lan geliyorum bekle diyeceğim de şu kurt beni bir rahat bırakmıyor ya. Kanka geldim kanka kanki. Kanka kanka neredesin? Yeter artık lan gel lan. Gel gel lan gel lan. Gel. Kanka! Lan ben öldüm. Bu hıyar beni öldürecek ha. Atla şunu. Kanka beni al. Kanka beni çuvalına al. Öldüm. Öldüm. Lan hıyar kurt. Lan ben bu kurtlardan nefret ediyorum ya. Öldük halimize bak, öldük kardeşim. Öldük. Hayırlısı uğurlusu olsun. Yani. De ben oyundan sıfırlam. Neyse artık ölelim. Öl abi. Kanki. Oynuyor mu hala? Oynuyor. Ne yapıyor lan bu orada? Ne yapıyor lan o? Lan dibimde. O ateşte bir şeyler yapacak. Lan korkuyorum. Hadi kanka hadi kanka. Neye çabuk yap yap. Yapacaksan yap hadi hadi. Arkadaşlar kendisi video çekecekti. Ama ben sonra kanalı bozukmuş kanalı. Sonra ben çekeyim dedim. Nereye gidiyor? Kanka. Hayır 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 hayır. Kanka. Beni nereye aparıyorsun?
Ben varım.
Bekle diyor. Ne oldu? Kanka. Kanka kanka. Arkadaşlar. Hadi be. Efendim. Ne yapacağım? Lan ateş!
Tamam. Kralsın. Tamam, kralsın yazdım. O bandaj buldu. Lan bu adam adam aga adam aga. Lan beni. Abi arkadaş dediğin böyle olur kardeşim. Arkadaş arıyorsun bunu ararsın kardeşim. Sağ ol, biraz bekleyeceğim. Hiç beklerim. Bir şey olmaz.
Ben de varım gördüğün gibi. Ben de varım arkadaşlar.
Arkadaşınız. Arkadaşlar bu odun toplaya toplaya duruyor ama dedi ki oh oh oh. Arkadaşlar ben 2 saattir bunu benim ne diyor? Öteleri gidip bandaj bulacağım. Tamam. En iyi arkadaşlar, en iyi en iyi arkadaşlar, en iyi ama sabah olmasını bekleyeceğiz. Tamam. Sabırlıyımdır ben. Sabırlıyımdır ben. Ok yazdım. Hadi şu işi bitirelim kardeşim yani. La sabah olmasına hakikaten de birkaç 20 saniye var şu an bitmesine. Arkadaşlar ben bir tane geliyorum şimdi. Arkadaşlar dışarıya çıktım. Çünkü evde hiç müsait yok. Lan ne oluyor lan? Kanka söyleyeyim mi? Senden iyi kanka yok ha. Ben sana söyleyeyim. Bak sen kralsın. Bak kralsın abi sen. Artık benim de Azerbaycanlı olduğumu anladı. Lan. Şaka şaka, vallahi Azerbaycanlı değilim. Şakaydı. Ne oldu lan? Ne? Kötü bir şey. Ay şimdi biraz. Kanka beni tez bul. Hızlı bul yoksa işini bitirirler. Lan o neydi? Neyse. İleride kurtlar var. Kurtlara yakalanmadan gitmek gerekiyor şimdi.
Lan o ne? O sandık buldu kral. Ben de açacağım. Aa, lan ben de açıyorum. Ne çıktı? Lan hayır hayır hayır. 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 Arkadaşlar eve gitti. Eve giriyor. Gir gir gir. Ha girdi. Bakalım ne yapacak. Oğlum şu şey beni çok korkutuyor ya. Kapıyı açtı. Sandık varsa ben de açacağım ha. Ha sandığı açalım birlikte. Görelim içinden ne çıkacak. Ne çıktı? Bir şey çıkmadı. Lan bitmesine 2 dakika var ya. Neyse. Koşmak. Ya kanka bandaj çıkmıyor. Bende olsun. Dur ben niye olsun yazdım lan? Bekle. Tamam yazdım. Oo! Şeylerin yerini buldu. Allah şunun adı neydi lan? Aa buldum. Hayır ölme. Hayır hayır hayır. Öleceksin öleceksin. Öleceğim. Kanki ben aynı takımla yeni oyun bastım, sen de bas. Bas. Lan Robux istemesin bilmiyorum. Hadi be kanka. Bir oyun daha. Lan ikimiz de öldük ya. Cart curt oldu. Tüh. Arkadaşlar ben burada videonu bitireceğim. Eğer bunun part 2'sine gelmesini istiyorsanız kanala artık bir abone olursunuz. Görüşürüz arkadaşlar. Kankamla artık yeni videolar çekeriz yani.